Arkadaşlar on dakikadır yoldayız. Su da cidden soğuk soğuk. Bir an yüzmek için çok heyecanlanıyorum. Bir beş on dakikalık daha yolumuz var. Bu yani bu yer çok güzel. Herkesin gelmesini isterdim. Bu sıcak günlerde su buz gibi. İnsan serinlemek, bir an serinlemek istiyor. O yüzden hemen geçelim. İşte Yeşil Vadi'ye vardık arkadaşlar. Ben demedim mi size kestirmeden geçirelim diye. Ay girmek istiyorum da çanta var. Çanta var. Neyse. Çok az kaldı. beş dakikalık bir yolumuz kaldı. Ondan sonra. Evet arkadaşlar, daha yeni, daha güzel yerler keşfetmek için biraz daha yürüyeceğiz. Hadi hep beraber yürüyelim. Bak. Bunu suya bırakacağım.